Anox hoş geldin. Hadi hemen başlıyorum.
Lan bu ne lan? Ben bununla oynamam.
Niye?
Ben de oynamam.
Şunun tipe bir bak. Ne
Adamın daha karakteri
Ne var oğlum adamın?
yapacağız bununla oynayıp?
bile yok ya.
Ya saçmalama, hadi hazır ver.
Hayır, oynamam bununla ben ya. Şunun tipe kulağa bak. KD'miz mi?
KDM düşecek.
Ya tipiyle ne alakası var KD'nizin? Hadi başlıyoruz, hazır ver.
Ya bu kolsuzdur. Oyunun verdiği başarı şeylerini bile alamamış. Baksana Victor'la geziyor.
Böyle adamlar genelde oyuncu olmuyor.
Ya bununla oynamam ben.
Ya saçmalamayın, hadi hazır verin, atarım sizi.
Ananı avradını.
Ne oluyor lan?
Ben buna dayanamam.